Yani.
Aynen diyebilir kanka. Dün de Nightmare'a öyle diyordu işte. Aldı eline gitti ondan sonra.
Tamam kanka.
Gelsene benimle bir ve bir.
Tamam itemini eşitle hemen atalım.
Şimdi nasıl eşitleyeceğim?
Hemen atalım hemen. Neyin atacağız?
Senin her şeyini atılırız. Sıkıntı yok.
Tamam istediğin kafaya sıkmasına kanka. Tek mermi atalım.
Tamam gel.
Olur mu?
Ha, öyle mi kanka? Kafayı mı sıkacaksın
Ya
Ha?
ekran başı?
senin ben kafanı sikeyim ya.
Ya, tövbe tövbe.
Yarram ya.
Binlerce dansöz var.
Kanka bir şey diyeceğim sana. Sen yurt dışında yurt dışında bok olarak mı yaşıyorsun?
Cevap versen atacağım.
O itemler ne öyle amına koyayım?
Ya
Du willst nicht alleine sein auf dieser großen, weiten Welt. Mit mir bist du nie allein. Wir verlassen die Vergangenheit, auf in eine neue Zeit. Wir tauchen ein in die Nacht und werden zu Licht. In einem Meer aus Sternen.
Ekran başı.
Senin ben kafanı sikeyim ya.
Ya,
Und ich in Ewigkeit, gemeinsam bis zum Tod. Niemand hält uns auf, wir sind das Licht in der Dunkelheit. Wie ein Stern in der Nacht erleuchten wir die Welt. Wie ein Stern in der Nacht. Zum Horizont führt unser Weg. Doch unsere Reise endet nicht. Die Zukunft in den Sternen steht. Wir greifen nach Unendlichkeit auf in eine neue Zeit. Du und ich in Ewigkeit, gemeinsam bis zum Tod. Niemand hält uns auf, wir sind das Licht in der Dunkelheit. Wie ein Stern in der Nacht
kafaya sıkmasına kanka. Tek mermi atalım.
wir die Welt. Wie ein Stern in der Nacht. Du und ich in Ewigkeit, gemeinsam bis zum Tod.
Niemand hält uns auf, wir sind das Licht in der Dunkelheit. Wie ein Stern in der Nacht erleuchten wir die Welt. Wie ein Stern in der Nacht. Wir tauchen ein in die Nacht und werden zu Licht. Wir tauchen ein in die Nacht und werden zu Licht.
Kanka bir şey diyeceğim sana. Sen yurt dışında yurt dışında bok olarak mı yaşıyorsun?
Cevap versene hatırlıyorum.
O itemler ne öyle amına koyayım?
Ya
Hält uns auf, wir sind das Licht in der Dunkelheit. Wie ein Stern in der Nacht erleuchten wir die Welt. Wie ein Stern in der Nacht. Du und ich in Ewigkeit, gemeinsam bis zum Tod. Niemand hält uns auf, wir sind das Licht in der Dunkelheit. Wie ein Stern in der Nacht erleuchten wir die Welt.
kafayı sıkmasana kanka, tek mermi at.
Mermi yersin on beşinde gezer dolu burada tüm çocuklar. Benim bu bataklıkta çürüdü tüm çiçeklerim. Silah uzattılar, kalem tuttum, yazdım söyledim. İllegal hayatlara şahit oldum, gördü gözlerim. Onca dostumuz cezaevinde gördü gerçeği.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar.
Yok.
Korkaklar onlar, bizi durduramazlar.
Eline sağlık.
Susturamazlar, bizi susturamazlar. Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi susturamazlar. Durduramazlar, bizi durduramazlar.
Satılık hayallerimiz yok, bizi satın alamazlar. Ona da atarım yatarım hapis, bizi durduramazlar. Bizimle barınamazlar, onlar anlatsam da anlamazlar.
Kanka böyle saçma saçma hareket yapacak da kessin.
Kolpa düzen
Elinize sağlık.
Tamam,
tutmaz, anla ancak
Eline sağlık.
bir dakika.
yok yalanlar oldu.
Mert böyle şeylere gerek yok yalnız Mert.
Ben tırmanırım emekler onlar, yoksa
Gerek yok hiç.
Bir dakika. Şimdi V S'yi kazanan Mert oldu abi.
yarım ekler olmaz. Abi dayı baba kral,
Aynen V
Ee,
her yerdeler bitmez
S'yi izleyelim kanka. Ben videoyu
eline sağlık.
onlar.
kapattım.
Anlatamam anlamam.
Eline sağlık.
S S.